Yılın koşusunda şampiyonluk virajı dönülüyor. 6 numaralı Flying Black rakiplerinin bir adım önünde, dışarıdan 7 numaralı Güngör Baba temposunu arttırıp farkı kapatıyor. Koşuda artık son 400 metre, Gazi'de kupa için koşuyor. Safkanlar en dış kulvardan 12 numaralı Renk geliyor, rakiplerinden liderliği çok az farkla alıyor bariyer dibinden 22 numaralı Tatvan İncisi'nin gayretleri var. Renk koşuda son 150 metreye 2,5 boy farkla önde giriyor. Tatvan İncisi ikincilikte, Renker aksiyonda kupaya yaklaşıyor. 12 numaralı Renk adını tarihe yazıyor. 22 numaralı Tatvan İncisi ikinci. 7 numaralı Güngör Baba üçüncü. 11 numaralı oğlum Berat dördüncü oldu. 12 numaralı Renk koşuyu kazandı sayın yarışseverler.
Greystorm ikinciliğe girdi. Hemen yanında Abbas Yolcu var. 2,5 boy geride 4 numaralı Fairmount dördüncülükte. 15 numaralı Last Legends'da düzlükte beşincilikte. Son 400 metreye girilirken ortadan yaptığı ataklarla 5 numaralı Greystorm gelip koşunun liderliğini aldı. İkincilikte 1 numaralı Abbas Yolcu var. 2,5 boy geriden 19 numaralı Wolf Prince'in yanından 4 numaralı Fairmount'un çabaları var. Fakat son 300 metreye 5 numaralı Greystorm 4 boy farkla lider girdi. Dışarıdan yaptığı ataklarla Fairmount atak fazlayı azaltmaya çalışıyor. Fakat son 150 metreye 2,5 boy farkla Greystorm önde girdi içeriden. Temsil'in gayretleri var. Son 100. Greystorm şampiyonluğa koşuyor. Gri Fırtına şampiyonluğa koşuyor. Temsil geliyor. Greystorm kazanıyor. 14 numaralı Temsil, yanında 3 numaralı Cougar ikincilik için potoyu beraber geçtiler. 16 numaralı Victory Zars'ta dördüncü oldu. 90. Gazi koşusunda Sayın Ahmet Güzel Ocağın sahibi oldu. Tay denemenin de galibi olan 5 numaralı Greystorm Ahmet Çelik'le kazandı.
Ve artık şampiyonluk için son düzlük detaylar. Koşuda son 400 metreye şimdi giriliyor. 6 numaralı Last Point düzlüğü önde görüyor ama dış kulvardan atak yapan 13 numaralı Scamp ona eşlik ediyor. Koşuda son 200 metreye doğru en dış kulvardan 11 numaralı Piano Sonata, içeriden 16 numaralı. Evet, son 6 numaralı Ulan Bator atak yapıyor. Sahada hırs, inat, kapışma, şov, her şey var. 11 numaralı Piano Sonata liderliği alıyor dışarıdan. Pershing saldırıyor. Piano Sonata sahaya yüreğini koyuyor. Yıla damgasını vuruyor. 10 numaralı Pershing ikinci, 3 numaralı Fines üçüncü, 12 numaralı Runner Bull dördüncü oldu sayın yarışseverler. Sevgili çocuklar, bayanlar, baylar, 91. Gazi Koşusu galibi Safkan'ın sahibi Sayın Oğuz Yalçın. 91. Gazi Koşusu'nu kazanan Safkan'ın jokeyi Ahmet Çelik ve alkışlarınızla 91. şampiyon Gazi Koşusu galibi Piano Sonata.
İzleyicilerin alkış seslerine karışacak ve birazdan zafere giden yolda Taylar şampiyonluk için koşacak. Son viraja giriliyor. 5 numaralı Fire and Smoke Gazi'de son viraja 3 boy kadar önde giriyor. 13 numaralı Ritim Divine ikinciliğe sarktı. Aradaki farkı düzlükte kapatmaya başladı. 5 numaralı Fire and Smoke'un peşine düştü. Düzlükte artık Taylar yayıldılar düzlükte ve büyük mücadele, prestijli rekabet başladı. 13 numaralı Run 13 numaralı safkanı yakaladı, dışarıdan gelen 7 numaralı Hep Beraber ortadan yüklendi. 7 numaralı Hep Beraber liderliği aldı. Farkı 2,5 boya kadar çıkardı. Orta kulvardan 20 numaralı Pelin'in dışarıdan Distant Shining'in onun dışından Mr. Görkem'in çabaları var. 7 numaralı Hep Beraber bir tarih yazmak için ilerliyor. Yılın en prestijli koşusunda Ahmet Çelik adını tarihe yazıyor Hep Beraberle. 4 numaralı Distant Shining koşudan ikinci olarak ayrıldı. 12 numaralı Mr. Görkem üçüncü. 18 numaralı, 8 numaralı Katma Değer de dördüncülük için fotoyu birlikte geçti sayın yarışseverler. Yıllarca unutulmayacak bir başarı. Ömre bedel bir at. Huzurlarınızda 92. şampiyon. Alkışlarınızla hep beraber kazanıyor.
8 numaralı Ghost Paşa liderliğini sürdürüyor. Viraja da yaklaşık 10 boy farklı önde girdi. İkincilikte 14 numaralı Matbaacı var. Daha sonra ortadan 4 numaralı Always Fortune'da atakları var. Son 400'e girildi artık şampiyonluk yarışında. 8 numaralı Ghost Paşa lider. Fark 3 boy kadar 14 numaralı Matbaacı ikincilikte. Daha geriden 12 numaralı Kuzey Kafkaslı'nın, içeriden de 18 numaralı Yamanlar Bey'in atakları var. Son 200'e gelindiğinde bariyer dibinden de 21 numaralı Dilas Romus önlere sokuldu. Dilas Romus liderliği alıyor. Daha geriden dıştan 12 numaralı Kuzey Kafkaslı'nın atakları var. Dilas Romus birinciliğe koşuyor. Dilas Romus önde. Ahmet Çelik 5. kez Gazi koşusunu kazanıyor üst üste Dilas Romus'ta. 12 numaralı Kuzey Kafkasyalı ikinci. 20 numaralı Hurat da üçüncü oldu. 21 numaralı Dilas Romus Sayın Melis Kurtalimi'nin sahibi oldu. 21 numaralı Dilas Romus Ahmet Çelik de 93. Gazi koşusunu kazandı.
15 numaralı Pryor, dışında 6 numaralı King Mango. Bir boy geride dışta 4 numaralı Tembe var. Tembe'nin yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda 2 numaralı Coach dışında 9 numaralı Powerman sırasıyla Safkanlar son 600 metreye giriyor. Sozopol artırdı tempoyu iyice. Fark 10 boya kadar çıktı. Düzlüğe de 11 numaralı Sozopol 10 hatta 12 boy farklı önde çıkıyor. İkincilikte 5 numaralı Full Throttle var. Onun dışından 13 numaralı Vernazza. Vernazza'nın dışından da 14 numaralı Zabun atağa kalktı. İç kulvara doğru da 2 numaralı Coach geliyor. Safkanlar son 300 metreye giriyor. 11 numaralı Sozopol 4 boy farkla lider. En dış kulvardan gelen 1 numaralı Call to Victory ikinciliğe girip öndeki Sozopol'un peşine düştü. İçinde Vernazza var. Dışarıdan 1 numaralı Call to Victory geliyor. Çaldıran'da erkek tay denemede Sait Akson'da zafere çağrıyı yaptı. Zafer bayramında zafere ulaşıyor 1 numaralı Call to Victory. İkinciliği 8 numaralı Lord of Cave elde etti değerli yarışseverler. 94. Gazi koşusunda Sayın Ayşegül Kurtel'in sahibi oldu. 1 numarayla start alan Call to Victory, belki de imkansızı başaran Ahmet Çelik'le üst üste 6. kez Gazi koşusunu kazanıyor.
Heyecan, mücadele, tempo giderek artıyor. Dıştan gelen 1 numaralı Anadolu Aslanı liderliği aldı. Gazi'de son 400 metre. 1 numaralı Anadolu Aslanı farkı 4 boya kadar çıkartıyor. Geriden dıştan 12 numaralı Megaloman'ın en dıştan 3 numaralı Burgas'ın ve 14 numaralı Real Runner'ın atakları var. Son 200 metreye girildi dışarıdan. 3 numaralı Burgas geliyor. Dışından da Red Decker atakları var. 3 numaralı Burgas hakim oluyor. Ahmet Çelik rekora gidiyor. 3 numaralı Burgas kazanıyor. İkincilik için 14 numaralı Real Runner ve 12 numaralı Megaloman ikilisi fotoyu beraber geçen safkanlar oldular. 21 numaralı İllüzyon 4. oldu. 1 numaralı Anadolu Aslanı da koşudan 5. olarak ayrıldı. 95. Gazi koşusunda şampiyonluğa Ahmet Çelik'le start alan Sayın Sanem Kahraman'ın sahibi oldu. 3 numaralı Burgas ulaştı. Ahmet Çelik de böylece üst üste 7. galibiyetine imza attı. Kırılması güç bir rekora gitti. Evet, bu senenin şampiyonu, Türk Atçılığı'nın derbisi olan Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk adına düzenlenen 95. Gazi Koşusu'nun galibi Ahmet Çelik'le start alan 3 numaralı Burgas.